Ya Rabbi, ne kadar büyük bir dua da olsa senin ilahi kudretinin yanında denizden bir damla hükmündedir ve verilmesinde senin için hiçbir zorluk yoktur. Ya Rabbi, Kutsi hadisinde buyurdun ki, ben kulumun benim hakkımdaki zan ve itikadına göreyim. Hakkımda nasıl isterse öyle itikat etsin. Ben kulumun bana karşı olan hüsnü zannındayım. Beni andığı zaman onunla beraberim. Beni kendi nefsinde yalnız başına zikrederse ben de onu kendi nefsimde zikrederim. Allah'ım, sen öyle bir tek, kerim ve bağışta bulunansın ki kendisinden isteyeni reddetmez, kendisine ümit besleyenin ümidini boşa çıkarmazsın. Kim ne isterse eksiksiz bulur. Katındaki mülkün